Evet. Gümüşsuyu hastanemizin e, güvenlik görevlisi arkadaşlar. Ne güzel böyle <clears throat> bakım yapmışlar. Çeşit çeşit rengarenk. Bunların hepsiyle ilgilenmiş tek tek. Bu ne? Menekşe mi bu?
Bunlar sardunya.
Şu menekşeye benziyor ya.
Arka içerideki mi?
Şu, şu, şu menekşeye benziyor.
Hocam bunlar sardunya, bunlar da acem gül.
Allah Allah, sardunya. Ha, doğru, menekşe değil onlar, doğru. Biraz daha tüylü olması lazım. Bunlar ne?
Bunlar da acem halısı.
Ne? Acem?
Acem halısı.
Acem halısı.
Evet.
Ay maşallah.
Bu komple saracak hocam.
Şu çileğe benziyor bu da.
Bu çilek.
Çilek maşallah. Daha çıkmamış ondan herhalde. Şu kırmızı olan ne?
Bu da sardunya.
Sardunya maşallah. Ben de hiçbir şey bilmiyorum ya. Bu da domates.
Şey
Ondan sonra bu da soğan. Çok mantıklı bir şekilde böyle yerleştirilmiş, delinmiş, içine konulmuş. Şu ne?
böğürtlen.
Böğürtlen mi bu? Daha böğürtlenden çıkmamış herhalde.
Evet, evet. İşte sarmaşık gibi oluyordu.
Ee, bu da çilek. Çilek. Çok güzel çıkmış. Şurada var bir tane, göstereyim şöyle.
üç dört tane yedi arkadaşlar. O ikisi o Yasemin hocam sarmaşık.
Yediler mi? Bu Yasemin uzun olan.
Evet.
Yasemin. Evet, bu da domates. Daha çıkmadı değil mi domates? Şu ne? Şunun adı ne?
Yok, çekmiyorum.
Şunu çok merak ediyorum. Çok güzel böyle he, villaların villaların oralara falan koyuyorlar.
Evet, çok güzel çiçek açıyor. İsmini bilmiyorum.
Çok yayılıyor bu. Sarmaşık gibi yayılıyor.
Bu ikisi e, altın çilek.
Çok hoş bir şey. Şunun adını hep merak ediyorum ben yani. Bu altın çilek ha şu.
Evet.
Şunun adını hep merak etmişimdir. Nedir bilmiyorum yani.
Ben de bilmiyorum. Hmm.
E, bu da dut. Hay maşallah. Tane tane hepsini yerleştirmiş Rabbim. Asmış buraya. Tek tek asmış. Yoktan var etmiş. Yoktu bunlar geçen sene. Şimdi varlar. Bu yanlardakiler domates.
Asma.
Bu asma. Bu herhalde mor üzüm.
Kara üzüm, evet.
Kara üzüm. Hı hı. Bundan çok lezzetli oluyor ya. Bu da yandaki de küçük olan da minicik olan domates. Bu da pembe gülümüz. Maşallah. Rabbim nasıl yoktan var ediyor. Rengarenk. Bu da kurumuş galiba.
Ya beyaz gül. İnşallah olacak. Yeni koydum.
İnşallah tutar. Yeni mi koydunuz? He.
Evet. Bir hafta oldu.
Tamam. Bu pembe gülümüz. Bu topraklar dolmayı bekliyor. Yeni doğacak olanlar. Bunlar da böyle. Bu da normal üzümümüz. Üzümümüz sarı inşallah. Bu da bizim bahçemiz. Bu neydi bu?
Tere.
Tere. Hay maşallah.
Marul.
Bu marul. Bu salatalık.
Salatalık dalları.
Domates. Domates bunlar da.
Biber.
Bu biber değil mi? Bu domatese benziyor ya.
Bu domates, bunlar böyle.
Domates.
Şunlar böyle.
Hı hı. Bunlar da soğanlarımız. Yine marul. Maşallah. Bir de şurada bir tane gülümüz var. Maşallah. Şunun içerisinde köklenmeyi bekleyen bir gülümüz var.
Köklenmeyi bekle.
Patatesin içerisini patatesi yarmış. Ondan sonra içine gülü yerleştirmiş. Hafif bir atmış. Güzel olmuş. İnşallah daha güzel olur. Daha şuralarda da var yine.
Burada da sarmaşıklar koyduk.
Şurada çam ağaçlarımız var. Çok güzel. Şurada bir sanat harikası ama vefat eden bir mezar taşımız. Şurada mezar taşımız, vefat edenimizin mezar taşı. Orada korunuyor. Nereye ait bilmiyoruz. Rabbim onun da kabir azabı varsa kabir azabından muhafaza eylesin. Bizi de imanla kabre gitmeyi nasip eylesin.
Hemen şurada da salatalık karpuz vardı, gördünüz mü?
Nerede?
Şu saksıda.
Bu mu?
Evet.
Bu salatalık karpuz.
Üç dal salatalık, üç dal karpuz.
Bunlar salata, bunlar da karpuz.
İşte böcek yemiş.
Ay böcek yemiş ha. Sen ne yaptın böcekti?
Bunlar da sarmaşık.
Bunlar da sarmaşık. Böcek yemesin diye ne yaptım dedin sen?
Bir karışım yaptık. Daha yarın gelecek.
Ne yaptın karışım?
İki gündür şeyde mayalanıyor.
Hı? Ne, ne yaptın? Arap sabunu?
Ee, bir buçuk litre suya iki kaşık Arap sabunu, yemek kaşığı, iki kaşık e, ayçiçek yağı, e, iki, üç diş de şey sarımsak koyuyoruz.
Hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Sarımsağı eziyoruz tabi. Ondan sonra kırk sekiz saat bekletiyoruz. kırk sekiz saat sonra suyunu süzüp fıs fıs sıkabiliriz.
E, kimyasal niye koymuyorsun?
Kimyasal verirsek organikliğini kaybedecek.
Hı.
Belki de zarar verecek tarım ilacı.
Hı. Evet.
Biz doğal olsun istiyoruz.
Buraya korkulukları koymuş. Buraya korkulukları koymuş ama tam çare olmamış. Birazcık da sıkmış. Buraya korkulukları koymuş, tam çare olmamış. Buraya biraz ilaç sıkmış, biraz zarar vermiş.
Domateslerimiz çiçek açmış domatesimiz.
Bak domates çiçek açmış. İşte böyle. Sizler de bahçenize böyle ekebilirsiniz.
Üç çeşit domatesimiz var.
Ekin inşallah. Üç çeşit domates.
Çane, Çanakkale pembe domates. Ondan sonra bu üzüm domates oluyor. Sarmaşık.
Hı hı.
Ee, bir de çeri domatesimiz var. Şu şemsiye içinde, ters şemsiyede gördüğünüz çeri domates.
Hı. Toprakla uğraşmak nasıl bir şey değil mi? Nimet değil mi?
Evet, çok güzel.
Rabbim insanı rahatlatması için işte aslında diyor ki sen kendi aslına dön diyor yani.
Rahatlatıyor insanı.
İnsan topraktan yaratılmış.
Evet.
Toprak toprakla uğraşınca aslına dönüyor.
İşte insan kendisiyle uğraşınca huzur buluyor değil mi hocam?
İnsan kendisinden kaçınca huzur bulamıyor.
<laughs> Evet.
Betonlaşıyor. <laughs> Evet. Rabbim şuurlu insan olmayı nasip etsin.
Şu karşıda da acem alası koyduk. Bunlar orayı doldurduğunda sarkacak aşağı doğru.
O taşların e, üzerinde bir yeşillikler var ya, oraları diyor. Yeşillikler taşların üzerinde.
O araya da sarmaşık koyduk. Yine acem alası var orada.
Maşallah.
Şu saksı, boş saksı var. Oraya getirdik. Oraya şey koyacağız inşallah.
He.
Ee, Begonvil.
Çok güzel. Ve aleykümselam.
Hocam hoş geldin.
Allah razı olsun. Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Sağ ol hocam, seni sormalı.
Nasıl gidiyor? Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkürler. Çekim yapıyorum burada. Çok güzel bahçe varmış. Hiç görmemişim. Hep gözümden kaçmış.
Sen ne zaman başladın bunları yapmaya ya?
Bu karantina sürecinde yaptık hocam burayı.
Ha.
Boş günlerde bunlarla uğraş.
Ya işte bak Allahu Teala nasıl insanı bak ne güzel şeylerle meşgul ediyor ya.
Baharla beraber.
Hocam çileklerimi gördün mü?
İşte insan kendisini meşgul. Ya çilekler işte Allah'ın çilekleri sana emanet etmiş. Ya hizmet et demiş, kendinle meşgul ol demiş. Ne güzel olmuş ya, çok güzel olmuş. Bu ne, çilekler oradan kayıyorlar mı aşağı böyle? Ha?
Verdik böyle salkım aşağı doğru.
<laughs> Kayacaklar ha aşağıya.
İnşallah.
Vay be. Öyle uzayıp gidecekler sarmaşık gibi. Ay maşallah ya, ne güzel olmuş. Çok güzel maşallah. Bak buraya da asmışlar böyle tane tane. Ya ne kadar güzel insansınız siz ya. Maşallah ne güzel. Çok güzel olmuş. Maşallah. Bunlar, bu da pervane açıyor, serinliyor değil mi burası?
Evet.
<laughs>
Çok çalışmayacağım.
Çalışmıyor. Hadi görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.
Siz de hocam.
Sizi seviyoruz.
Allah.
Biz de sizi.